Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar 2-3 haftadır beklettiğim müthiş gen yükseltmeyi çekiyorum arkadaşlar. Müthiş bir kadromuz arkadaşlar. FIFA Mobile 21'de müthiş bir gen yükseltme videosu için arkadaşlar bugün başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ilk olarak arkadaşlar, son olarak kadrom böyleydi arkadaşlar. Siz de en sonki videomda görmüştünüz zaten. Yani arkadaşlar en sonki videomda kadrom böyleydi. Yani bu kadroya inanılmaz şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani inanılmaz oyuncular, inanılmaz gene arttıracağız yani bu kadroyu arkadaşlar. Yani coins'imiz az olabilir. Evet ama arkadaşlar yani ben şöyle pazarı size göstermek istiyorum öncelikle. Şöyle pazara bir geleyim arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 5 milyon 100 coins Thiago Silva'dan, 5,5 milyon Wan Bissaka'dan, yani çok iyi fiyatları sattığım oyuncular var. Abraham 600K, Kante 400. Yani şu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunları çok iyi fiyatlara sattım yani. Şöyle bir sürprizim var arkadaşlar. Size şöyle şu tarafa doğru geleyim. Evet arkadaşlar. Evet. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Müthiş fiyatı sattım Donnarumma ve arkadaşlar şöyle ileri gideyim. Şurada Oliveira var 350K'ya. Arkadaşlar ve arkadaşlar Şampiyonlar Ligi etkinliği geldi arkadaşlar. Onun da bilgilendirmesi yarın gelecek yani. Şampiyonlar Ligi oyuncularını da sattım şöyle arkadaşlar. Şurada şunları falan sattık arkadaşlar. Yani hemen arkadaşlar şunların fiyat coinslerini toplayalım. İnşallah güzel bir coins erişiriz. Hemen şöyle arkadaşlar şöyle pazardan alacağım. Pazardan alacağım, öyle daha iyi olur. Hiç öyle almamıştım. Şöyle önce bir arkadaşlar şöyle 60 genlik oyuncuları parasını toplayalım. 60 genlik oyuncuların parasını bir toplayalım öncelikle. Yani yüksek coinsli oyuncuları toplayacağız sonra pazardan. Şöyle şunları toplayayım ben arkadaşlar. Toplayınca geleceğim ben. Evet arkadaşlar gümüş oyuncuları sattım. Şöyle ay gümüş oyuncuların coinslerini aldım arkadaşlar. Şöyle pazarda kalan oyuncuların coinslerini şöyle toplayalım. Şunu toplayalım. Şöyle Şampiyonlar Ligi oyuncularının coinslerini toplayalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar coinsimiz olacak. Çok merak ediyorum. İnşallah çok yüksek bir coinsimiz olur. Şöyle Sergio Oliveira. Ondan sonra şuradan Romagnoli'nin fiyat parasını alalım. Ondan sonra Chelsea oyuncuların paralarını alacağım arkadaşlar. Abraham'dan 600K, Kante'den 400K. Hemen hemen devam edelim arkadaşlar. Werner'den 365K. Kovacic'ten 450K arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Romagnoli var. Almışız zaten. Yenileyelim arkadaşlar ve kalan 3 oyuncu. Hemen bunları da alalım. Öncelikle Thiago Silva. Sonra Wan-Bissaka. Ve en sonuncu olarak da Donnarumma arkadaşlar. Donnarumma. Evet arkadaşlar toplam görmüş olduğunuz gibi 27 milyon Coins'imiz oldu arkadaşlar. Müthiş oldu. Hemen şöyle kadroyu göstereyim. Şimdi bu kadroyu arkadaşlar öncelikle ben bir sol kanat almak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bir sol öncelikle arkadaşlar önce bekle, sol kanat almayalım. Önce arkadaşlar önce bir stoperimizi koyalım. Arkadaşlar yani o kadar bekledik bekledik ve sonunda defansın kralını kadromuza aldık arkadaşlar. Yani Koeman arkadaşlar yani çok yani maç yaptık, yani çok coins falan harcadık Koeman almak için arkadaşlar ve Koeman'ımızı sonunda aldık. Şöyle şu kadroyu silelim arkadaşlar ve hemen derece transferini yapalım Koeman'a. Hemen Thiago Silva'nın derecelerini 180K karşılığında Koeman'a aktardık arkadaşlar. Müthiş oldu bence. Yani hemen arkadaşlar devam edeceğiz. Şöyle hemen gelsin. Evet, 4 derece Koeman hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şu an 115 gen olduk bile. Hemen arkadaşlar öncelikle hangi transferi yapalım? Önce bir sağ bekimizi koyalım öncelikle. Evet. Sağ bek Carvalho arkadaşlar. Carvalho'mizi aldık. Yani şöyle hemen transferini de yapalım Calabria'dan. 4 derece transferimizi yaptık. Yani arkadaşlar çok güzel oldu bence. Yani yavaş yavaş yükseliyoruz. Bakalım kaç gen olacağız. Hedefim 120 gen olmak arkadaşlar. Hala 115 geniz arkadaşlar. Şimdi hemen bir sol kanat transferi yapmak istiyorum. Sol kanatımız hemen gelelim şöyle. Sol kanat yeni 95 yapacağım arkadaşlar. Hemen pozisyonu sol kanat ve arkadaşlar o adamı siz de biliyorsunuzdur. Hemen şöyle fiyatını 3 milyon yazacağım, bakalım çıkacak mı? 3 milyon çıkacaksa çok iyi olur. Çıktı 2,5. 2.400'e gördüm. 2 milyon 400K yazalım hemen. Arkadaşlar 2 milyon 400K yazıyorum. İnşallah çıkar yani. İnşallah ucuz bir fiyatı buluruz. Çıksın. Çıktı 2 200 1 900. Fiyatı bayağı iyi bence yani arkadaşlar. Alırsanız müthiş kart yani arkadaşlar. Neden bunu alıyorum diye sorarsanız ben çok beğendim arkadaşlar. Şöyle hemen Neymar'da soranlar olur arkadaşlar bence. Neymar'ı neden almadın diye çok soran olur. Ben arkadaşlar Neymar'ı neden almadım yani Bailey'i çok beğeniyorum arkadaşlar. Füze füze yani. Adam füze gibi futbolcu yani, füze gibi koşuyor vallahi. Şöyle Bailey'imizi kadroya koyduk. Şöyle hemen derece transferini yapalım. Sonun derecelerini Bailey'i aktardık arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bailey'imiz de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hemen devam edelim. 24,5 milyon coins kaldı. Bakalım hala 115 115 geniz hala. Şimdi arkadaşlar sağ kanat değil de hangi pozisyonu alacaktık? Santrafor. Son transferimiz santraforumuzu alalım arkadaşlar. Ay, santrafor almayacaktık. Arkadaşlar santrafora şimdi almayacağım. Yani bir dahaki gen yükseltmede santraforumuzu alacağız. Santraforumuz şu an Dybala kalacak arkadaşlar. Şu anlık Dybala kalacak arkadaşlar. Salah da şu anlık kalacak. Bir dahaki gen yükseltmede yani çok güzel bir gen yükseltme olacak. Yani hemen şöyle arkadaşlar. Öncelikle becerileri yükselteyim. Becerileri yükselteyim arkadaşlar. Kaptan boost'u hemen Koeman ve Blanc. Kralların boost'unu da yükselttim arkadaşlar. Hemen bakalım başka. Şurada reaksiyon boost'u iki futbolcumuz. Şunları da yükseltelim hemen arkadaşlar. Bunlar da yükseldi.
Hemen bakalım. Hücum boost'u var Salah. Yükseltsem mi tam bilmiyorum ama şu an bir dursun bakayım. Gen yükseltmemize ihtiyacımız olursa yükseltirim. Bailey'i şu an yükselteceğim. Yükselteceğim Bailey'i. Yani kullanacağım bir futbolcu çünkü arkadaşlar. Daha derece sana derece yükseltme falan yapacağız arkadaşlar daha. Daha çok şey yapacağız. Daha bitmedi arkadaşlar. Şöyle hemen hız boost'unu da yükselt. Çevikliğe bakalım. Daha bu kadar evet arkadaşlar. Şöyle bakalım hala aynı gendiğimiz 116 gen olduk. Şimdiden 116 gen olduk. Hemen ama hemen derece derece yükseltmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle önce bir Rooney'i 5 derece yapacağım. Arkadaşlar şöyle ya da arkadaşlar sonu basacağım Rooney'e. Evet arkadaşlar sonu Rooney'e basacağım. Şu oyuncuları basmayacağım da 96 gen yapacağım Rooney'i arkadaşlar. Şöyle 10.000 XP'lerin hepsini basacağım. Hadi bas bas bas. 96 oldu. 1 milyon 167 bin coins'e. 96 gen oluyor. Arkadaşlar şöyle yükseltsem mi acaba bilmiyorum. Yani 95 de iyi bence arkadaşlar. Yani gidip 1 milyon coins vermemiz değmez bence arkadaşlar. Yani 95 yeter bence. Yani 96 da yapsam mı tam bilmiyorum şu an. Yani 1 milyon coins de bence fazla arkadaşlar. Yani çok önemli bir coins. Bence vermeyeyim arkadaşlar. 95 gende kalsın. Sonu şöyle basayım. 17.500K coins'e Rooney'i de hemen 95 rating yaptık arkadaşlar. Müthiş oldu. Hemen bir derecede yükseltelim Rooney'i. Hemen bastık. Ve arkadaşlar derece yükseltme görevini de tamamladık yıldız biletinden. Hemen 5 derece Rooney'imiz de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hala aynı gendiğimiz 116 geniz bir yükselemedik diyorum. Şu kumanı da yükselteceğim arkadaşlar. Coman. Sana da bir derece daha basalım. Hemen arkadaşlar 5 derece kumanda hayırlı uğurlu olsun. Hemen devam edelim, devam edelim arkadaşlar. Bak hala aynı gende miyiz? 116 tamam. Şimdi sırada kim var? Beckham. Beckham'ı unutmuşuz. Beckham. Hemen seni de yükseltelim. Ya da sana hangisini basacağım? Şu ikonu basacağım arkadaşlar. İhtiyacıma falan uymuyor yani. XP'leri falan kullanmam. İkonu basacağım. Yani en azından 100K coins falan diyor Bruno Tabata falan. Hemen 4 derece yaptık. 5 derece de yapacağım Beckham. Beckham 5 derece de yapacağım arkadaşlar. Şöyle Shotoko'yu da basayım. Hemen Beckham'ı da 5 derece yaptık arkadaşlar. 5 derece Beckham'ımız da çok iyi oldu. Hemen bakalım gen yükseltmişizdir artık. Yani artık yükselelim. 117 gen. Müthiş müthiş müthiş. Şu Bailey'i de biraz yükselteceğim. Birazcık Bailey'i de yükseltelim. Bu nota batıyı basacaktım zaten. Basayım hemen. Devam edelim arkadaşlar. 4 derece Bailey oldu. Bakalım sıradaki kime basalım şöyle dereceyi. Sıradaki dereceye acaba kime bassak şöyle bir bakayım. Arkadaşlar. Devam edelim. Bailey'i 5 yapacağım. Bailey'i 5 yapacağım arkadaşlar.
Hemen bastık 5 derece belli de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yani çok coins götürüyor şu dereceler. Deliriyorum şu coins o kadar götürmesine yani. Hemen bakalım. Evet, sırada kimi yükseltecek? Kalecimizi 5 derece yapayım. Kaleciyi 5 derece yapayım ama kaleci yok. Kaleciyi yapmayalım arkadaşlar. O zaman şu Thiago değişecek mi? Tam bilmiyorum. Carvalho yapayım. Carvalho. Carvalho 5 derece yapacağım. Evet, Carvalho 5 derece yapıyoruz arkadaşlar. Santraforumuza Dybala'yı neden değiştirmedin diye çok soru gelecek. Dybala'yı arkadaşlar oraya kimi alacağımızı size bir dahaki videomda göstereceğim. Şu Dybala değişecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. 2 derece daha bastığımda 118 gen olacağım. Kimi bassam diye düşünüyorum şu an ama yani Thiago'yu bassam mı 5 derece, bence basmayayım. Salah 4 derece yapayım. Salah da değişecek ama yine de yükselteyim yani. Belki genimiz yükselir arkadaşlar. Çok fazla coins harcamadık aslında yani. O kadar fazla coins harcamadık. Hala aynı gende miyiz? 41 derece daha bastığımızda 118 geniz. Haydi onu da Thiago mu Salah mı desem ben Thiago'ya basacağım. Thiago'ya basacağım arkadaşlar. Şöyle 200K daha verdik. Çok coins götürüyor ya. Çok sinirim bozdu şu coins'in o kadar fazla götürmesi. Hemen Thiago'ya da 5 derece yaptık arkadaşlar. Ne kadar derece parçamız kalmış? Daha var. Var daha. Şöyle 118 yeni. Arkadaşlar dereceleri 2 tane kalmış ama onları basmama gerek yok bence. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü yani 2 tane daha basarsam gen filan da atlayamam yani arkadaşlar. 120 gen olmak istiyordum ama neden yükselmedi anlayamadım yani. Şöyle bakayım arkadaşlar. Thiago'yu 95 yaparsam 1 milyon coins. Arkadaşlar daha yapacağım bir şey kaldı. Şöyle arkadaşlar santraforuma kimi alacağımı şöyle göstereyim. Santrafor'a çok soru geldi arkadaşlar. Ben santrafor arkadaşlar, santrafor'a ihtiyacım olduğu için arkadaşlar şöyle UCL oyuncu kutusuna geleceğim. UCL oyuncu kutusu. Ben arkadaşlar buradan santrafor 97 rating Dalglish alacağım arkadaşlar. Onu alacağım yani. Arkadaşlar kadro böyle oldu yani, yorumlarınızı bekliyorum yani yorumlarda. Bence güzel oldu arkadaşlar. Kötü değil. Çok iyi oldu bence. Şöyle kimya uyum. Aa, avantajları unuttuk. Avantajları unutuyordum az kalsın. Şöyle hiç unutur muyum? Son anda aklıma geldi arkadaşlar. Hemen 120 yan olamadım diye çok üzülecektim yoksa. Hemen şu neden 150 tane istiyor avantaj? Anlayamadım neden 150 tane istiyor onu anlamadım yani. Şunu da bastık. Bakayım bir gen daha alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Yok artık. Üçgen falan arttırdım. Kimya alamam herhalde. Alamıyorum. Şu kimyayı alabiliyor muyum? Alamıyorum. Kaç genim? Ve 121 gen. 180 kimya. Müthiş bir kadro olmadı mı yani? Arkadaşlar yorumlara bekliyorum yani önerilerinizi. Yani sağ kanat santrfor Dybala, Thiago değişecek, onları söyleyeyim. Bir dahaki yani yükseltmede. Çok güzel bir coinsimiz de var yani arkadaşlar. Müthiş video oldu. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay.